Arkadaşlar merhabalar. Şimdi yeni bir kadroyla, eski kadronun eskilerinden de var tabii ki ama yeni bir kadroyla yeni bir yolculuğa başlıyoruz. Haritanın en ücra köşesinden böyle sakin bir yolculuk yapmayı düşünüyoruz ama bakalım. Yolculuğumuz belki daha şatafatlı geçecek, bilmiyoruz yani. O yüzden iyi seyirler dilerim. Beyler haritanın sol en köşesinden şöyle Glasgow'a doğru işaretleyin. O yolda böyle biraz tenha gidelim falan. Hani dar geçitler falan. O şekilde ilerleyelim ya. Glasgow'a gidelim yani.
Ben çıkıyorum.
Dur abi, bekle bekle. Bekle.
Tamam, işaretledim ben ince yollardan. Gidiyoruz değil mi?
Tamam, aynen oradan gideceğiz kanka. Önce Gökhan abi, senden önce kim? Inflames var. Inflames oradan yani sizin o baştan çıkıp gidelim. Gökhan abi sizin o taraftan.
Tamam.
Inflames çıksın abi önce, ondan sonra sen git. Devam etsin gitsin. Ben en son çıkacağım.
Tamam.
Abi bir şey diyeceğim peki.
Çıkalım beyler hadi. Heh, söyle.
Abi böyle sırayla mı gideceğiz? Böyle çıkınca işte değişecek mi?
Değiştir ya, sıkıntı yok.
Değişir ya, yolda sollarız falan. Böyle yapıştı. Harbi diyorum, efsane ekip oldu ya.
Abi park etmeleri. Park ederken kayda başladı, insan park etmeye
Yok, orası sorun değil, orayı ben ayarlıyorum ya.
adam.
Abi şu an hızlı gidiyoruz. Hızlı bir kaza yok. Ön nasıl gidiyor Gökhan abi? Ön sizde. Önden helal.
Aman şu koltuğu ayarlayacağım derken sıkıntıya girmeyin usta.
Biraz yavaş girin viraja. Virajlar bayağı keskin.
Okey okey. Konuşacak konu bulamıyoruz lan. Nasıl iş lan bu? Buraya o hafiften bir fon müziği koyuyorum ben. Bayağı bir sessiz kaldık abi.
Modem sonunda getiriyorlar.
Yapıştırın beyler. Kesin kaza olacak abi.
Abi ya Tuncay ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ölüyor. Sollamaya mı çalıştı? Sollama.
Bak bizim var ya. Şu an bak bizim ekibin şu an şu yolda efsane bir mesafemiz var. Bu şekil çok güzel gidiyor. Onu da herkes...
Hızını korusunlar zaten kazanıyor zaten.
Aynen aynen.
Abi
Aynen ya, videoyu başlattım. Hepiniz sustunuz kanka, ne oldu böyle ya? Aa.
Bir sıkıntımız var.
Tabii ayrı konuşalım ya.
Herkes girsin çıksın birbirine ya.
Şoför yok herhalde ya. Sadece izleyiciler var.
<laughs> Herkes girsin çıksın birbirine diyor ya. Ne yapalım, kaza mı yapalım videoya başladık diye.
Yok canım.
Siz neredesiniz bu arada? Biz üçümüz gidiyoruz.
Biz de üçümüz gidiyoruz abi. Numan, ben, Baytunç.
Niye böyle yapıyorsunuz oğlum?
Geliyoruz abi. Numan biraz bas kanka. Gerçi önümüzdesiniz, o kadar mesafe yok ki.
Tam biri de arkanızda, diğeri de geliyor.
Evet şimdi arkadaşlar nasıl gidiyor? Mükemmel gidiyor.
Abi sollamaya çıksam olur mu?
Olur olur olur. Sollamak falan serbest beyler. Açılabilirsiniz. Yeter ki kaza yapmayalım yani. Herkes birbirini solladığını görsün.
Ulan dursana. Neyse. Ben çıkacaktım sollamaya.
Hatta ben çıkıyorum şöyle.
Sen çıkma, soldan araba geliyor. Biz sollamayı bilmiyor muyuz?
Anam
Abi öndesin neyini?
Abi sen bana info versene, geliyor mu araba?
Araba hiç gözükmedi biliyor musun gözüme? Kör oldum orada.
Gökhan abi. Gökhan abi araba geliyor mu?
Evet. Öyle olsa ben sollarım zaten oğlum.
Abi neyini sollar öndesin.
Gökhan
Önümde arabalar var. Ben yavaş gidiyorum. Millet bana göre yavaş geliyor.
sana göre yavaş mı geliyor? Bak şimdi nasıl geliyoruz abi.
Ama
Ya şimdi önüme iki tane araç takıldı ya. Millet sollayamıyor beni.
He.
Çünkü ben de öndeki araçları sollayamadığımdan yavaş gidiyorum. O yüzden millet yavaş geliyor. Yani bana uyum sağlıyor herkes.
benzin yeter mi?
Sollama kanka. Aa, sollama sollama.
Numancım.
Canlısın canlı.
Yakıt mı yok Numan?
Abi mazotumuz azalıyor dedi. O yüzden girdim bir.
Tamam. Ağır gidelim.
Bende de yarının bir tık üstünde.
Gökhan abi sen ön sen de abi.
İleride var.
Sen önü kontrol et ya ağır ağır. Aheste aheste.
Artık sollamaya çıkıyorlar diyecektim.
Sorun yok.
Bir tık ağırlaşsanız ben size yetişirim.
Ben bir ağır ol dedim abi. Ha, ayıkıyor mu yani?
Sincan'la geçiyorum önüne, yavaşla.
Tamam ben yavaşladım zaten sen geçiyorsun diye görüyorum ben seni.
O Sincan ne dedim de.
Öyle bir yerde geçiyorsun ki araçları biçerek geçiyorsun.
Abi sollamaya çıkıyorum.
Ama sağ tarafta araç önden gelen araç vardı.
Kaza var. İşte onu görmedim.
Günaydın.
Kazayı görmedim. Kaza vardı.
Evet. Sağa dön.
Allah'ın da geldi. Geçin beyler geçin.
Sağa.
Aynen sağa dönüyoruz.
Of.
Abi ne oldu?
Sağa döneceğiz yavaş diyorum.
Ağır olun. Oo beyler. Yok yok dümdüz değil.
Hayır. Ben de lag olduğu için sen bana döndün gözüktü, birden önüme ışınlandın.
Ama sen hala süratli geliyordun yani.
İşte sen bana döndün gözüktü. Yavaş git.
Numan neredesin?
Sağ mı?
Geliyor mu?
Geliyorum abi, sağ mı?
Aynen aynen sağdan geliyorsun.
Bunu herkes sollamaya çıktı.
Oo Gökhan abi arkada kalmış usta.
Şu an yine Emir'in kazasını seyrediyorum.
<laughs>
Öndekiler info verir misiniz araba geliyor mu diye. Abi info vermiyorlar. Ben de sollamaya gidiyorum.
Sollama abicim, yavaş yavaş. Öndekini takip ederek git. Bizim yaptığımız gibi.
Gökhan Bey yapıştır.
Efendim?
Oğlum Numan hala gözükmüyor lan haritada.
Sen düz bile gidemiyorsun ki daha.
Yok abi. Şey bir, mesajlardan bir şeye baktım da. O yüzden şey yaptım.
İyi ki sen şoförsün gerçekten.
Yanlaştım.
<laughs> Günde 10 bin ölü var.
Abi
Şöyle.
<laughs>
gerçekten şoför olsam onu bile düşünemiyorum ki.
Geçebilirsiniz gene.
Bir tık yavaşlayın beyler.
Abi
Şöyle 80 falan. Heh, yapıştır kardeşim benim.
80'e çıksam sabitleyeceğim de. Bak sollamaya çıkmıyorum ya. Yol bomboş.
Baksana.
Abi ben... Ne oldu? Hayır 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 hayır. <laughs> Numan ne oldu Numan?
Ne yaptınız siz?
Abi bildiğin yapay zeka geldi vurdu.
Kanka dediğin gibi yapay zepalar. Yapay zepalar.
Ay az daha ben de uçuyordum Numan'la.
Kafayı yedim ya. Kafayı yedim ya.
Ben gidiyorum ne yap?
Gelebiliyor mu? F7 mi atacaksın?
Abi F7 attım da sıfır kamera çekelim ben ya.
Tamam okey. Ben şu ekibe yetişeyim.
Modum düştü yani.
Bende de sorun var da yapacak bir şey yok.
Kodlu mu?
Ben şurada çektim de geçin beni.
Öyle bir çektin kanka, yarısı yolda şeyin yamuldun ya.
Ghost'cun ne dedin kanka anlamadım.
Kodlu mu?
Yok kanka.
Öyle bir yerde geçtin ki kanka.
Farkındayım abi.
Sıkıntılı bir bölgeydi ama.
Sincanlı'nın arkasındayım şu an. Geçebilir miyim?
Gökhan abi bu adam mı kırdı? Lag mı girdi bana? Ya lag girmedi de pingden mi öyle oldu?
Yok yok. Yakın takip etme. Biraz mesafeyi aç kanka.
Hayır adam birden herhalde sağ kırdı da.
Yok o şeyden benden dolayı. Ben frene basınca bana çarpmayayım diye mecbur sağa kırdım.
Onu uğradım. <laughs>
Yavaşlayın.
Geçin benim.
Yavaş yavaş.
Trafik gelir beni bulur.
Kim
O
Vallahi dayı bak sen hep
uçtu?
giren kim?
sollamaya kalkınca karşıdan araba geliyor.
Kim girdi bana?
Fark ettim yani.
Numan uçtu.
Yapay zeka girdi herhalde kanka.
Bak ben çıkıyorum şimdi bir tane bile yok, görüyor musun?
<laughs>
Dediğin gibi <laughs> Numan'a güzel nazar değdirdik biz.
Aman aman.
Abi maşallah dediğimiz <laughs> bir gün yaşamıyor ya.
<laughs> Sincan'a selam olsun kardeş.
Yemin ediyorum frene basmaya korkuyorum Emir'den. <laughs>
Ya ben de ABS fren, EBS miydi ABS miydi?
EDS. Sakin sakin beyler.
Ben de ABS fren vardı. Hala da var.
Çok atladın önüme. Ya ben seni görmedim ya, kusura bakma.
5 dakikada 3. şerit servise geldim ya.
<laughs>
Abi en fazla vururum biraz.
Önümde de araba var biliyor musun?
Yavaş yavaş gel. Hatta sen beni geçsene ya.
Ha bak ben bak şeritimde döndüm.
Şu an kimse yok kanka.
Sen
Hadi geç.
Siz arkada ne iş yapıyorsunuz abi?
Bayağı keyifli ya.
Abi yemin ediyorum köpek gibi tırsıyorum ben.
Sağdan gideceğiz kankacığım. Sağdan gideceğiz. Ghost'cun.
Ner?
ne yapıyorsunuz dayı ya?
Attığın rota nereye? Ya direkt oradan bir tane şey gir bak. Büyük şirket var ya. Oraya gir.
Abi nereden gidiyoruz?
Sağdan.
Europe mu? Pro mu?
Sakince geldik.
Gir ona.